Sevgili gençler merhaba. Tercihlerle ilgili yoğun sorular gönderiyorsunuz. Birçok kişi de şu kadar sıralamam geldi, şu üniversiteye girer miyim gibi soru soruyor. Arkadaşlar, tercihle ilgili yapacağınız ana cümle şu. Tercih demek sizin istek sıranız demektir. Önce şöyle düşünün. Türkiye birincisi olduğunuzu hayal edin. Evet, gerçek bu olmayabilir ama Türkiye birincisi olduğunuzda nasıl tercih yaparsınız? En çok istediğinizi en üste yazarsınız. Öyleyse şu anda bulunduğunuz sıralamada da tercihinizin merkezine en çok istediğinizi en üste yazmak fikriyle hareket etmeniz gerekiyor. Bu puanım geldi, buraya girer miyim, şurayı tutar mı cümleleri kendi değerinizi bilmemekle alakalı. Nereye tuttuğu üniversiteye mi gitmek istiyorsunuz siz, puanınızın tuttuğu bir yere, yoksa gerçekten üniversite okumak mı istiyorsunuz? Evet, bir gerçek var, elinizde bir puanınız var, bunun kazanabileceğiniz yerler var. Ama bunu yaparken niye heba ediyorsunuz? Niye boşa önemsemeden düzen bir şekilde tercih yapmaya çalışıyorsunuz? Hangi puanda ve hangi sıralamada olursanız olun, İlk önce en çok istediğinizi en üste, onu olmazsa bir sonra istediğinizi, bir sonra istediğinizi gibi yukarıdan aşağıya doğru istek sırası yapacaksınız. Şöyle bir teknik analizi sonra gözden geçirebilirsiniz. Elinizdeki sıranız ve puanınızın ilk istediğiniz tercihe olma ihtimali ya da ihtimal olmama ihtimali gibi bir cümleyle kıyaslayın. Diyelim ki 100 binincisiniz ama 20 binlik bir yeri istiyorsunuz. Genel koşullara baktığınız zaman imkansız görülüyor ve tercih adediniz eğer yeterliyse, mesela toplam 10 tane tercih yapacaksanız o 10 tercihin en üstüne bu imkansız yeri yazmanızda da bir problem yok. Çünkü bilgisayar sıralaması size geldiğinde sizin ilk tercihinize bakacak. Orası doluysa zaten sizi oraya yerleştirmeyecek ama sizi atlamayacak ki. Sizin bir sonraki, bir sonraki tercihlerinizi sırayla bakarak devam edecek. Öyleyse istek sırasına göre bir tercih yaptığınızda o zaman gelen yerden memnun olacağınız anlamına gelir bu. Şöyle mantıklı davranabilirsiniz. 20 binlik bir yer istiyorsunuz, sıralamanız 100 bin, imkansız gibi görülüyor. Öyleyse siz 50 binlik bir yerden başlayın istek sıranıza göre. Ondan sonra aşağıya devam edin. İlk birkaç tercihiniz olmama ihtimali olanlardan olsun, sorun değil. Orta grup sizin için gelebilecek tercihlerden olsun. Daha altları ise geldiği zaman gideceğiniz tercihleriniz olsun. En sonunda şu kararı da verin. Son tercihiniz sizin, ondan sonra gelenlerin hiçbirini istemiyorum gelse dahi demektir. Bu kendi kıymetinizi bilmek demektir. Gerekirse bir sene daha hazırlanırsınız anlamına gelir. Öyleyse bir insanın tercihleri geldiği zaman gitmek için can istediği, heveslendiği yer anlamına gelir. Tercihlerinizde bu duyguyu hissetmeden yapıyorsanız kendinizle ilgili geleceğinizi yanlış planlıyorsunuz demektir. Kendi değerinizi lütfen bilerek tercih yapın. Bu konuda sohbetimiz devam edecek.